Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haberle karşınızdayım. İbrahim Tatlıses uzun yıllar aradan sonra ilk kez Çeşme'de konser verdi. Tatlıses'i dinlemeye gelenler arasında kızı Dilan Çıtak ile müzisyen nişanlısı Levent Börter de vardı. Kız çocuklarına hayran olduğunu dile getiren Tatlıses, 5 kızım 2 oğlum var. Dilan keşke erkek olsaydı. Bu kadar delikanlı bir kız tanımadım. Dilan'ı çok geç buldum ama kızım olduğu için gurur duyuyorum dedi. Kendisinin iyi bir baba olmadığından da söz eden sanatçı, mesleğimden dolayı her gün bir yerdeyiz. Çocuklarımın, yuvamın başında olamıyorum. Ama ben hakikaten gerçek bir babayım. Bir gün ölürsem sizleri sizlere emanet ediyorum. Kardeşler olarak birbirinize sahip çıkın. Aranızda düşmanlık olmasın diyerek vasiyette bulundu. İzlediğiniz için teşekkürler. En son magazin haberleri için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.